Yaklaşık bir yıldır sokak hayvanlarının korunması için mücadele eden Türkan Dağdelen'in çabası sonuç vermeye başladı. Türkan Dağdelen'in kendi imkanları ile kurduğu ve sokak hayvanlarının barındığı Muslulara ait bölgede ve barınak yapılabilecek yerlerde inceleme yapmak üzere Ortaca ve Dalaman'da yapılan inceleme gezisine Muğla Vali Yardımcısı Salih Altınok, Muğla Orman Bölge Müdür Yardımcısı Mümtaz Kanat, Tarım İl Müdürlüğü Hayvan Sağlığı Şube Müdürü Cuma Kahramanoğlu, Muğla İl ve Çevre Orman Müdürlüğü Doğa ve Milli Parklar Şube Müdürü Fikret Çatalkaya ve, kurum ve bu kurumlara bağlı ilçe müdürleri katıldı. Barınak yapılabilecek alanların incelendiği gezide daha önce barınak yapılması düşünülen zeytin alanı, orman deposu haricinde üç bölge daha incelemeye alındı. Türkan Dağdelen'in Muslulara ait arazi üzerinde kendi imkanlarıyla kurduğu barınakların hemen bitişiğindeki orman arazisine taşınması ve buranın yeni yapılacak barınağa kadar geçici olarak kullanılmasına karar verildi. Bundan sonra uygun yer bulunması için çalışmalar yapılacak.